Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Kerim. Bugün kendi köyümü tanıtacağım. Diğer videomda Abana'yı tanıtmıştım. Ben Kastamonu'da yaşıyorum. Bugün buraya çekeceğim. Bura, buraya depo deniliyor. Şöyle. Güzel bir yer. Burada dağlar var. Çok güzel bir yer. Evime doğru gideceğiz birlikte. Burada da bazı kahveler var. Kahve var. İşte böyle bir yer. Çok güzel bir yer. Yani burayı hiç gezdirmesek çok güzel. Yani gezdirelim yine de şuraya kadar. Burada odunlar var. Bazıları sahipli, bazıları değil. Depo deniliyor buraya. Çok güzel bir yer. Şurası ahır. Şu ev. Yani hayvanlar var orada. Biz içine bakmak istedik ama horoz vardı. Bizi dider diye korktuk. Ee, şimdi buraya sonra gezdiririz. İlk başta buraya gidelim. Şurada bazı köpekler var. Onları göstereceğim. Üstelik yavru köpekler de var. Onları da göstereceğiz. Ondan sonra evime doğru yürüyeceğiz. Burada çok güzel şeyler var. Benim yaşadığım yerin adı Isırganlar. Bu arada videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, devam edelim. Şimdi buradan bazı arabalar geçiyor. Arabalar aşırı fena ses yapıyor. Onlar geçerken susacağım. Ee, eğer susmazsam sesim çok duyuluyor. Yani duyulmuyor. Hiç duyulmuyor. Yanlış söyledim. Sustum. Araba geçiyor. Şimdi devam edebiliriz. Şurada ben, bir cami var. Yani bizim camimiz. Bizim mahallenin camisi. Şurada evler var. Mertcan'ım orada. Ee, şöyle karşıdan karşıya hızlıca geçelim. Evet. Burasını sonra mı çeksek? Neyse biz gidelim yine de. Bu arada benim evimin yolu oradan. Ama burayı da gezdireceğiz biz. Böyle gidelim. Burada bir sürü ev var. İşte caminin yeri burası. Orada köpek var bir tane. O çocukların olduğu yere kadar gidelim, geri döneceğiz. Şimdi gerisine gitmeye korkuyorum. Horoz ötüyor. Buradan arabalar geçmiyor, ses çıkmaz.
Biz daha fazla gitmeyelim.
Devam edelim.
Ya da gidelim.
Şimdi geçen gün şey dedi ya, başkan.
Oo. Ee, burada yavruların annesi var. Şimdi esnedi, çok korktum. Bence yavrularına yaklaşmasak mı? Şuradan göster. Ee, fazla yaklaşmayalım biz. Orada yavruları var. Gel geri. Kalktı annesi. Annesi kalktı. Tamam, daha fazla göstermeyelim. Biz geri dönelim. Gel böyle. Ee, orada benim bazı arkadaşlarım var. Mesela şunun adı Mertcan. O da video çekmeyi düşünüyor. Biz en iyisi buradan geri dönelim. Dönmeyelim, fabrikayı da gösterelim.
Ama bende dört tane var.
Dönelim. Vazgeçtim ben. Dönelim. Ya da dönmesek mi ki? Vazgeçtim. Ya şu anda ne yapacağımı kararsızım. Tamam. Son kararım gidelim. Burada bir köpek var. Çık köpek yok. Ay, buradan bir çıkış. Şurası cami. Cami. Ay, buradan çıkıyoruz. İlerisini sonra gösteririz. Vazgeçtim. Yine gidelim. Bu arada bu, bu benim arkadaşım Mertcan. Bir tane de gidiyor. Tamam, daha gerisini gitmeyelim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şurayı da göster de gidelim. Tamam. Ezan okunuyor. Geri dönelim.
Üç.
Ee, fabrikayı göstereceğim şimdi. Şöyle gidelim. Ezan, ezan okunuyor. Sesim iyi duyulmayabilir. Şuradan çıkacağız. Buradan yol var. Fabrikaya Buradan nasıl çıkacağız bu önemli. Elime şuradan bakalım. Evet. Vardı. Vardı. Elim çok acıyor şu an. Şuradan battı. Böyle geçeceğiz. Buradan atlayacağız. Ve buradan da yukarı çıkacağız. Burası da böyle bir yer. Ee, şurada fabrika var. Şuradan gidelim. Daha iyi. Şuradan bu kadar tutuyor muyum? Ee, şimdi buradan yine aynı yere geldik. Ee, şimdi eve doğru yürüyeceğiz. Oraya da gösterdim. Ee, şimdi, şimdi ezan okunuyor. Ee, sesim duyulmayabilir. Mikrofonun tam yanındayız. Sustuk. Sanırım ezan bitti. Bu arada elimi de göstereyim. Burası az önce girdiğimiz yer. Ee, burada kahveler var. Böyle gideceğiz. Evimize, evime varacağız. Bu Yasin. Çık Mertcan. Siz ne bizim etrafımızda?
Ee, burası, burada evler var. Bu arada şu Yasin Mertcan'ın kardeşi. Mertcan da video çekmeyi düş- düşünüyor dediğim gibi. Bu Yasin de az uyanık değil. Yalakalık yapıyor şu an bana. Kal orada Yasin. Heh. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Ee, şu anda biz Sena'yla, Sena'nın anneannesi var yani. Sena e, benim kameramanım beni çekiyor. Sena'nın anneannesi var. Sena'nın dediğim gibi anneannesi var. Araba geç, geçtiği için e, sustum. Sena'nın anneannesi bize muhtemelen kızacak. Eve gidince bir fırça yiyeceğiz. Neyse. Ezan sesi artık uzaktan geliyor. Burası bakkal. Fark ettiyseniz orada kurbanlık bulunur yazıyor. İşte orada niye kurbanlık bulunur yazıyor biliyor musunuz? Heh. E, çünkü o bakkalda kurbanlık satıyorlar. Onu anladım. Şurada biraz dinleneceğim. Çok yoruldum. Ay, video birazcık fazla uzun oldu. Ee, biz biraz oturduk. Sizi bekletmek istemedik. Biz devam edelim. Hadi gel Yasin. Ya şu Mertcan'la az önce dediğim Yasin araba geçiyor şu an. Bizi takip ediyor şu an. Hayır. Hala peşimizdeler. Neyse. Ee, şurası bizim en... Şimdi devam edelim biz. Burası Engin abinin evi. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Göster bir daha. Ya. Ya bakın bunlar deminden beri bir daha göster. Susmam lazım. Bizim eve gitmemiz lazım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arabalar için özür dileriz. Bay bay.